Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Goal oynuyoruz. Part ikisini isterseniz üç like da gelir. Ee, şimdi oynamak istiyorsanız ben yor şeylere yazarım. Yoruma falan. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar biraz ilerledim, oyuna baktım nasılmış diye. Çok kolay bir oyun, çok kısa şeyleri. Gol atmada çok zorlanmazsınız. İlk turu yaptım işte gördüğünüz gibi. Şöyle. Şöyle vurdum ve gol. Evet, sizlerle sandık açalım. Ve paralar çıktı. Evet, oyna hemen. Şöyle. Şuradan şuraya. Şuradan da şuraya ve gol. Kaleci uçtu. İncil tal. Olmuyor. Azıcık daha para biriktirip buradan rastgele bir top seç alacağız. beş yüz lira şey yaparak. Vurdum ve gol. Şu anda üç yüz doksan sekiz liram var. Oyna diyelim. Ve otuz altı lira da buradan kazandık. otuz dokuz oldu. Hayır, teşekkürler dedik. dört yüz otuz yedi oldu. Ee, arkadaşlar bir de böyle böyle şey forma veriyor size. Kilit kırk bende şimdilik. Ve attı. dört yüz kırk oldu. Devam et diyoruz. Şuradan aradan. Ve golümüzü attı. Arkadaşlar sizce bu oyun güzel mi? Güzelse yorumlara bekliyorum. Oyunun ismi Süper Goal. Yazdınız mı çıkar YouTube'da. Hayır. Hadi oldu. Biraz hızlı vurdum orada. Evet, devam ediyoruz. Hop aldık paraları, hop aldık, attık şuraya. Şöyle de. Ay. Ve altmış üç lira da buradan kazandık. Ve beş yüz oldu. Şöyle ortamızı açtık. Tam kafalık vurduk ve gol. Sandık odası. Şuradan da bir kere de şöyle yapalım. Yine bir şey yok. beş yüz kırk iki oldu. Hemen geliyoruz. Toplara geliyoruz. Rastgele topa basıyoruz. Ve bu top çıktı. Evet, bu topla devam edeceğiz şimdilik. Ama şuradan kaleye denedik. Olmadı. Ve gol.
Evet, penaltıdayız. Penaltıyı vurduk ve gol. Hop, hepsini aldık. Vurduk ve gol. Ve yüz on altı lira kazandık. Ve yüzde altmış oldu şu anda. Hadi be. Oy, çok iyi vurdu. Arkadaşlar oyun çok kolay. Sarıyor da. Ve internetsiz olduğu için daha da güzel oluyor. Evet, attık Kylian Mbappe'ye. Mbappe hayır, nasıl olmadı o? Geçmedi. Belki geçer dedim şuradan. İşte böyle şeyler biraz zor oluyor arkadaşlar. Biraz zorlandım burada. Evet, devam ediyoruz şimdi. Hop, paraları aldık. Adama geldi. Şuradan da şöyle. Yapamadım istediğimi ya. Olsun arkadaşlar, olsun. Attık mı attık golümüz, yeter o bize. Oyna dedik. Şuradan şöyle arabasını attık. Şuradan da vurduk ve gol. Oyna şuradan. Şuradan şöyle. Hop. Anam. Kaleci uçtu. Sandık odası. Bu. Olmadı. Şu şu. Ve hepsinden yine para çıktı. Şuradan şöyle. Çok basit bir gol. Kaleye vuruyoruz ve çok güzel bir gol. Şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Şuradan da şöyle ve gol. kırk sekiz lira kazanıyoruz. Ve üç yüz lira yüz seksen oldu. Vurduk hemen ve gol. Hızlı hızlı hızlı. Şuradan şöyle yine gol. Ve gol. Orada biraz yavaş vurdum.
Ve gol, otuz sekiz lira kazandık buradan da. Hayır teşekkürler diyoruz. üç yüz elli iki lira. Şuradan şöyle ara pasını gönderdik. Ara pası çok iyiydi. Bir de buna gönderdik mi? Bir de şuraya vurduk mu ve gol. Evet arkadaşlar, part iki için üç like. Abone olup like atmayı unutmayın. Buradan şöyle denesek girer mi, olmadı. Hayır. Ve bu. Evet, sandık odası diyoruz. Bu, şu, bu. Yine olmuyor. dört yüz lira topladık. Açtık ortayı. Şuradan da doksana koyduk ve kaleci uçtu. Ay, çok güzel bir falso verdim. Kale denemem yok mu? Olmadı. Buradan şuna. Açılıyor kalecinin üstüne. Olmadı bu sefer. Uçuramadık. Ama yeter ulan dedik. Ki. Şansa bak lan. Hop şuradan aldım. Hop havadan gitti biraz. Hop otuz dokuz lira. Ay kırk iki oldu. dört yüz lira biriktirdik ve yüzde yüz oldu. Ama internet lazım. Dur. iki dakika interneti açayım hemen. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Atıyorum ben ya. Bırak ya. Benim de güzel Kylian Mbappe'm var. <laughs> Yani Haaland arkadaş yeni arkadaşlar yine bir Zaha forması aldım Galatasaray. Videosunu çekmemi isterseniz yorumlara bekliyorum.